Arkadaşlar, bugün sizlere C# dersinde Enum'u anlatacağım. Enum program içinde kullanılan sabitlerin anlamlandırılması ile sabitlere isim vererek bir grup altında toplamını sağlar. Bunlara numaralandırma, yani kısacası enum denir. Projemizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Buraya enum yazıyorum. Windows Form Application'ı seçip tamama tıkladıktan sonra formumuz geliyor. Formumuza arkadaşlar bir tane buton ekliyorum. Bir tane de list box ekliyorum arkadaşlar. Formun load'ına giriyorum arkadaşlar. Buraya enum'u tanımlıyorum. Enum, ben rütbeleri yapacağım arkadaşlar. Süslü parantezimizi açıp kapattıktan sonra otomatik yapıyor zaten. Buraya arkadaşlar rütbeleri yazıyorum. Onbaşı, yüzbaşı, binbaşı, <clears throat> ve sonunda Mareşal yazıp arkadaşlar burada artık daha devam etmeniz için virgül koymuyoruz. Hiçbir şey yazmıyoruz ve burayı kapatıyoruz. Şu butonun ismini değiştirmeyi unutmuşum arkadaşlar. Hemen bunun textini değiştiriyorum. Bunu enum yazıyorum. Enum yazdıktan sonra arkadaşlar butonun içine giriyorum. String olduğu için string yazıp <coughs> dizi tanımlayacağımız için arkadaşlar köşeli parantez aç kapa yaptıktan sonra dizi yazıyorum. Eşittir rütbeler nokta get names type of enter'lıyorum. Tekrardan bir parantez açıp rütbeler yazıyorum arkadaşlar. Noktalı virgül koyup aşağı iniyorum. List box'ı temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden listbox 1 items yazıp <clears throat> clear dedikten sonra parantez aç kapı yapıp noktalı virgül koyuyoruz arkadaşlar. For each kodumuzla devam ediyoruz. String yazıp Boşluk item in dizi yazıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir parantez açıp kapatıyoruz. Süslü parantez tabi bu. List box birin içine arkadaşlar. Items add diyoruz arkadaşlar. Tekrardan parantez açıp item yazıp noktalı virgülü koyduktan sonra arkadaşlar programı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Geldi gördüğünüz gibi. Enum'a butonuma tıkladığım anda ilk en baştan yazdığım ufak rütbelerden başlayarak onbaşı, yüzbaşı, binbaşı, yarbay, orgeneral, mareşal olarak sıraladı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlerideki derslerimizde görüşmek üzere.